Herkese merhaba arkadaşlar. Jimnastik videoma hoş geldiniz. Ben bugün hatta short videomda vardı. En son paylaştığım short videomda. Demiştim ki arkadaşlar, ben bir anda duvarsız köprü öğrendim ayaktan. Yani şaştım, nasıl bir anda öğrendim çalışmadan. Hep zaten ben çalışıyorum. Biriktiriyorum kaslarımı, öyle oluyor. Şimdi hatta short videomu ne olur izleyin, hepsini izleyin. İlla ki birisinden çıkar. Ee, yani ee, arkadaşlar şaştım, şimdi size öğreteceğim. Gelin bakalım küçük kızlar. Sizi çok seviyorum. Siz beni seviyor musunuz? Sence seviyorlar, seviyorlar beni. Onlar beni sevmezler. Sizi çok seviyorum. Nereye koyacağım bu telefonu? En zorlandığım durum bu. Sandalyeyi alıyoruz. Sandalye bana çok hafif geliyor. Yani kaslı olduğum için. <laughs> Bu arada kaslıyım diye hava atmıyorum arkadaşlar. Yani kaslıyım diye hava atan kaslı değildir. Onu diyeyim. Normal bir sporcu hava atmaz. Bak söylüyorum hava atmadığımı. Söylemesem hava atıyorum. Ben gerçeği söylerim. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle belimizi esneteceğiz. Şimdi e, bunun temeli. Şimdi arkadaşlar ilk ellerinizi alacaksınız. Geleceksiniz. İlk duvardan yapacağız. Sonra da duvarsız yapacağız. Ellerinizle yüzünüz bak. Eliniz yüzünüz, ay yüzünüz, gözünüz, pardon gözünüz elinize baksın. Gözünüzle elinizi bir de başınızı aynı anda arkaya itin. Bak aynı anda gidiyor, görüyorsunuz. Gittim, belimi biraz içeri çektim. Bir. Biraz ileri gittim. İki, üç, dört, beş. Adım adım. Adım adım gidiyoruz. Ve köprüye ulaşıyoruz. Yürür gibi. Hani biz böyle yürüyoruz ya, elimizle yürür gibi yapacağız. Sonra ayağa kalkacağız. Tamam mı? Hadi. Elimle takip ettim. Ay gözümle elimi takip ettim. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi geri geliyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Böyle. Şimdi ee, biraz yılan duruşu yapalım. Yılan duruşu arkadaşlar. Yılan duruşu çok önemlidir. Tamam. Bir, esnet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Şimdi kedi duruşu yap. Belini esnet.
Benim biraz rahatlasın. Bakın ayakları hiç unutmuyoruz. Her jimnastik yaptığımızda jimnastiği ya, e, sporunu yapmaya başladığımızda ayağımız hep point. Her yerde point arkadaşlar. Point'i unutursanız e, bir şey olmaz ama unutmayın. Önemli yani. Bu ayakların es, e, esnekliğine göre. Ayakta tabii düz durabilirsiniz. Ama takla atarken de böyle yapacaksınız. Point, e, flex, point, flex, point, flex. <laughs> Bu da ayak esnetme. Point, yap, point, flex, point, flex. Aferin. Bunda point, flex, point, flex. Evet. Bu point, bu flex. Şimdi bir daha yapacağız. Gel bakalım küçük kızlar. Evet. Hazır mısınız? Hop. Geldim. Bir, iki, üç, dört. Geri yukarı çıktım. Bir, iki, üç, dört. Aferin be. Çık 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 çık. Aferin. Şimdi belimizi böyle yapalım. Şöyle yandan göstereyim. Şöyle gel. Ne oldu? Tamam. İlk böyle yap. Sonra böyle, sonra böyle, sonra böyle. Gel geri. Tamam mı? İyi izle. Bak gel. Bunu da yap. Bu da önemli. Zaten arkadaşlar her spora başlamadan önce ben bir tane esnek e, şey esneklik video, esneme videosu çekiyordum. O hareket, e, o videoyu izledikten sonra bu yeni videolara geçin arkadaşlar. Ben üstünde yazıyorum, üstünde yazıyor zaten esneme videosu. Onu izledikten sonra yeni paylaştığım videoya geç. Onu yapmadan geçme. Esnek, e, bak ben video çekmeden önce çalışıyorum, esneklik yapıyorum. Yoruluyorum biraz. Sonra suyu içiyorum. otuz dakika bekliyorum. Suyu çok az. Bir damla için. Ondan da beş dakika bekleyebilirsiniz. Ben iki bardak içtiğim için çok susamıştım. Kaslarım yerine gelsin diye ve kalp duruşum eskisine gelsin diye. Biraz böyle hızlatmasın diye. Ee, otuz dakika bekledim ve videoya başladım. Şimdi arkadaşlar onu gösterecektik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Okey. Şimdi bunu yapalım. Gel. Belime getir. Ayağı kafama getir yine. Kafayı e, zaten ben size demiştim. Sadece belim esnesin diye.
Tamam. Yeter. Şimdi biraz kambur duralım. Kambur, kambur, kambur. Tamam. Kamburluk jimnastikte çok kötü bir şey. Ben sadece belimizi esnesin diye yaptım. Kedi duruşu yapın. <laughs> Tamam. Şimdi hazır mısınız duvarsız geçişe? Şimdi arkadaşlar ben duvarsız yapabiliyorum. Bugün öğrendim. on dokuz Ekim öğrendim. Bu videoda on dokuz Ekim çekiyorum ama akşam. Yani yirmi Ekim diyebiliriz. Ee, şimdi arkadaşlar siz e, duvarda yapın. Ben de örnek olsun diye duvarda yapacağım. Ama duvara ellememeye çalışın. Düşerseniz duvar sizi tutsun diye. Boş yere kafanız gelmesin diye. Duvar yardımıyla yapacağız ama duvara asla elimizi ellettirmeyeceğiz. Tamam mı? Sadece duvarda e, düştüğümüz zaman duvar bize yardım etsin diye. Bekle, olmadı. Şöyle yapayım mı? Böyle iyi bence ya. Böyle. Hazır mısınız? Geldim. Duvarsız yaptık değil mi? Kalktım. <laughs> Gördünüz mü? Duvarsız yaptım. Şimdi e, yandan da göstereyim, duvarsız yaptım. İnanmayanlar vardır. İnanırsınız ya siz. Size güveniyorum, inanırsınız. Beni bazı cringe'leyenler var, o inanmıyor diye. Burada gösteriyorum yani. Maalesef. Çekelim. Tamamdır. Gölgemde de görebilirsiniz beni görmüyorsanız. Yaptınız mı? Şimdi arkadaşlar duvarsız bir tane yapalım. Yerden. Bakın benim yaptığım bütün hareketleri yapalım. Tamam mı? Geldim. Yerden yapacağız. Ellerimi geldim. Bir, iki, üç. Kaldırdım. Hop. Geldim. Biraz esnettim. Git, gel. Git, gel. Arkadaşlar duvarsız köprüyü e, ayaktan köprüyü yani duvarsız. E, evde birisi varsa abiniz, ablanız, anneniz, babanız falan, teyzeniz yani kim varsa evde e, şöyle kolunuzu tut, e, O kişi hemen kolu böyle yapsın. Siz de köprüye kalkın arkadaşlar. Düştüğünde sizi tutsun diye bu. Hem daha güvende hissettiriyor. Ben öyle öğrendim. Beden hocası böyle yaptı. Ben de şöyle geldim. Ee, şimdi başlayalım. Bakın şöyle tutacak. Şimdi göstereceğim. Varsınız. İki dakikada öğreniyoruz biz. Şuradan göstereyim. Bakın. Görünsün. Zaten bir e,